Cuma gecesi hatırına ümmeti Muhammed'in sıkıntılarını üstümüzden kaldır ya Rabbi. Derdi olanları devaya kavuştur ya Rabbi. Sızısı, sıkıntısı olanları ferahlığa ulaştır ya Rabbi. Hastalığı olanları şifaya ulaştır ya Rabbi. Borcu olanları sen hacet kapılarına ulaştır ya Rabbi. Günahı olanları tevbene yetiştir. Rabbim bu mübarek cuma gecesi hürmetine tüm hayallerimizin ya da dualarımızın gerçekleşeceği bir cuma sabahına uyanmayı nasip eylesin. Cuma'mız kurtuluşumuza vesile olsun. Nice hayırlara, bereketlere vesile olsun. Cuma'nız hayırlara vesile olsun. Hüzallah sizleri her türlü musibetten muhafaza etsin. Allah evlerimize bereket versin. Cenab-ı Hak kazançlarımızı helal ve bereketli kılsın. Rabbim bizi günaha muhtaç etmesin. Rabbim dilimizi tutmayı, gözümüzü tutmayı, elimizi, ayağımızı tutmayı öğretsin. Allah evinizden evliyalar çıkartsın. Cenab-ı Hak cümlemizi en sevdiği kullarından eylesin. Allah katında en makbul kul kimse Allah onu bize, size arkadaş eylesin. Allah Celle Celaluhu yolunuzu yolsuza düşürmez.